Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir şey misafirlik videosu çekeceğiz. Bu videoda bizler de olacağız ve misafirler gelecek yeni minişlerden. Onların ismini de ko- koymuştuk. Değil, o videoyu izlersiniz. O, ama demiştim o videoda isimleri değişik olur diye, değiştiririm ben. Şimdi size herkese iyi seyirler diyoruz. Ve o, o videoda da biraz da dans etme falan şeyler de olacak. İyi seyirler. Anne! Anne! Ne oldu kızım? Anne ya! Birazdan gelecekler misafirler. Ya eşyaları hazırlayalım. Yemek yapalım. Daha şeyler yapalım. Tamam, ben yapacağım. Bekle burada. Sen sen daha şey sofrayı hazırla. Tamam anneciğim. Of. Şimdi ben de buradan sofrayı hazırlamak için şuradan sofra alayım. Çok büyük. Hmm. Şimdi bir ben buradan bir tanecik de yemek alayım. Şöyle. Ha. Burada makine eşyalar var. Yemek pişsin. Ben buradan yemek yapayım. Su şuraya koyayım. Döküldü. Kahvaltımız şurada hazırlanacak. Ben şimdi buradan şöyle bir buraya koyayım. Ben yemek hazırlayacağım. Tuku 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 cun. Pişti. Şimdi de bunu çıkartamıyorum. Çıktı. Çok sıcakmış. Şuraya koyayım. Şimdi ben kısa, kısa bir sürelik burada bekleyeyim. Bazı şeyleri de hazırlayayım. Of ya, çok sıkıldım. Anne.
Efendim. Şey ya, misafirler gelirse diye e, biz masa yapmayı koymayacak mıyız? Koyacağız koyacağız, sen sofra hazırlamışsın. Bu masa gibi bir şey olur da, masa olur da çok büyükmüş. Şuraya koyayım. Bekleyeceğiz. Bir saat sonra. Hep hep beklemek zorunda mıyız? Hayır. Geldiler. Kapıya gideyim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk kızım. Ayakkabılarımı çıkartayım. İçeride neler varmış? Affedersiniz. Hoş geldik. Hoş. Hoş buldunuz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben gideyim galiba. Hoş bulduk.
Bar başında duran kız, tek başına oturan kız, bir bana bakar mısınız? Gel gel çikolatam yanıma, ah. Yavaş yavaş sokul bana, ah. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Oh! Kutur kutur baby.
Haydi Allah bulla beni.
Salla salla baby.
Ne hale koydun beni.
Kutur kutur baby.
Sen kudurttun beni.
Salla salla baby. Of yandım aman aman. Kutur kutur baby.
Haydi Allah bulla beni.
Salla salla baby.
Ne hale koydun beni.
Kutur kutur baby.
Sen kudurttun beni.
Salla salla baby. Of yandım aman aman.
Gerçekten de burada kavgaca mı oluyor? Yok yok olmuyor. Aa, şey yok bir şey. Yere düştük sadece. Merhaba kelebek. Merhaba, merhaba. İyisin değil mi? Evet evet çok iyiyim.
Panda gelsene. Kelebek. Herke, herkes sofraya otursun. Konuşur, konuşuruz. Tırtıl, seninle konuşmamız lazım. Neden? Öylesine konuşacağız. Bu ne ya? Yenge burası şey olmuyor mu? Bu hep kapanmıyor mu? Yok ya, olmuyor olmuyor. Siz sofraya oturun, biz geliyoruz bir dakika. Tamam Tırtıl. Va şey yok bir şey. Geçebiliriz. Güçlü oturun. Sığsınlar. Ben onu tut, tut, tuttururum. Yenge konuşmayı bilmiyorsun da. Ben de geleceğim. Çekilin. Neden üç kişi oturuyoruz yenge? Bilmiyorum. Oğlum sen neden oturmuyorsun? Oturacağım yenge. Tamam biz de şuraya oturalım. Gel kızım. Ne yaptınız? Ne yapalım? Yani nasıl geldiniz buraya? Çok uzaktı orası. Yenge var ya, açlıktan öleceğiz. Hadi yemekleri verin. Ben vereceğim. Hepsini ayırayım. Alın. Yam, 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 yam. Eline sağlık, çok güzelmiş. Oğlum nereye gidiyorsun? Benim bir işim var. Hemen geleceğim. Bir şey olmaz. <sighs> Yemekler bitmiş. Tamam, ben bunları kaldırayım. Hadi şimdi dans etme zamanı. Parti yapacağız. Şey gitti. Geldi. Bir işim vardı, onu yaptım geldim.
Bar başında duran kız, tek başına oturan kız. Bir bana bakar mısınız? Oldukça nazlısınız. Gel gel çikolatam yanıma. Ah, rumba rumba.
Bay bay.